Merhaba arkadaşlar, bugün Geometry Dash oynuyoruz. Arkadaşlar bir saniye, ben interneti kapatmayı unuttum, sonra reklam çıkıyor. Şu interneti kapatayım, daha demin reklam çıktı ondan. Tamamdır arkadaşlar, interneti kapattım, girelim. Arkadaşlar daha demin oynuyordum. Ama video aniden kapandığı için şöyle tekrar başladım. Hayır. Ya. Ben orada nasıl öldüm? Hep böyle gideyim mi lan? Hayır, çarpıyordum ha. Dikene batıyorduk derken battım. Arkadaşlar bu arada oradaki şarkı güzel değil mi ya? Öyle. Bak. Tam da o şarkıyı göster. Öldüm. Bakın arkadaşlar, bu şarkı güzel değil mi? Hayır. Arkadaşlar. Orada şey yapmayı unutuyorum. Arkadaşlar pardon, daha demin reklam çıktı. Lan basamadım. <clears throat> Şöyle gidelim. Bak ağzını açmış, oradan bizi yemeye çalışıyor. Arkadaşlar bakın bu şarkı güzel değil mi ya? Hayır, şurada hep basmayı unutuyorum ya. Orada basılı tutmayı unutuyorum arkadaşlar. Tamam. Hayır ya. Arkadaşlar çok gıcık oldum bu arada. Delireceğim. Tamam. Hayır, gene basılı tutmayı unuttum. Oğlum bu ne arkadaşlar, delireceğim. Şöyle gidelim, tamam. Şöylesi. Hayır. Abi ben orada nasıl öldüm ya? Abi ben orada ölmezdim. Bir gidelim, tamam. Abi bu sefer unutmadım. Abi şurada ölüp duruyorum. Çıldıracağım. Arkadaşlar orada hep ölüp duruyorum ya. Tamam bak bu sefer ölmeyeceğim. Lan ben orada nasıl ölüyorum? Oğlum çıldıracağım ya. Hayır ya.
Bu sefer yapacağım yani. Orada ölmeyeceğim. Orada ölmeyeyim ya. Ya bak buradakini unuttum şimdi de. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.